Geceleri senle sevmiş, barışmıştım tüm karanlıklara. Aydınlık olsun ya da olmasın, bir günaydın demen yeterliydi günümü aydınlatmaya. Aşkı sende aramak hata mıydı be sevgili? Hüzün sokağında kaybolmuşken tutmuştun ellerimden. Bahtımın kederinde boğulurken can üflemiştin tükenmekte olan son anlarıma. Sabırla umudumun pekiştiği yerde bırakıp gittin ya. Dilim acır, yüreğim acır halime hallenen terk edilmiş ruhuma. Ne gözlerim kaldı uzaklara dalan, ne de yürek bıraktın sende kalan. İçimde bin ah eden bin bekleyiş, mısra mısra şiirimsin. Avuçlarımda hayırlısı diyen duam, her damlasında sırılsıklam etse de Mayıs'ın yalancı yağmurları. Yarım kalan aşkımıza ağlıyor baharla yazın kavuşmuş aşk bulutları. Hangisine yeter sözlerim, hangisine isyan edeyim? Gideceğin gönül bağına girerken hiç mi düşünmedin halimi? Kolayca gideceğin yüreğe girme demediler mi? Gülün ömrüyle değil, sevdasıyla yaşamayı öğretti hayat. Sevdanın en samimi, en içten haliyken neden bu kadar resmiyet? Bir gülüşünde hapsolmuşken benliğim, elveda demekle mi buldun rahat? Bencillik etmemekse kabahat, bana tüm elvedalar müstehak. Sen yüreğinle ciddiysen, bana kalmamış edecek tek laf. Yüzün gibi aydınlıktır bütün günaydınlar. İster yar ol, ister düşman. Ne fark eder seni seven yüreğe? Gidebildiğin kadar uzağa git. Her nefeste yanımda olan bir sen var. Tüm hayallerim yok oldu hayırlısı dediğim gün. Huzur ararken sende, gidişinle huzurumun da gideceğini bilemedim. Yalan istemiyordun değil mi? O zaman aç kulaklarını, dinle beni. Unutulmuşluğun hatırlatanıydın. Sevdanın en anlamlı bakışıydın. Yüreğin en kırmızı, en sağlam duranıydın. Gönlüm geçti desem yalan olur. Sevdim, hem de çok sevdim. İşte tek gerçeğim bu benim.
Sustuğum cümlelerden pişman değilim. Gerçeklerden uzak bir dünyadan geçerken uyanmak istemeyişimdi beni susturan. Gitme diyemediysem verilen ölüm buyruğuma boyun eğmemdendi. Seni sevmediğim yalanına boyun eğmek bilir misin benim için ne demekti? Anla beni derken seni ne kadar iyi anladığımı söylemekti tek yalanım ve tek ihanetim. Şimdi söyleyeyim sevgilim. Ne benden gidişini ne de vazgeçişini anladım. Küçük bir imtihandı ve sen sınıfta kaldın. Yolun, bahtın açık olsun sevdiğim. Ben sana yetemedim, sen de senden büyük sevdama. Elveda mı istiyorsun? Bütün elvedalar benden sana armağan olsun. Eyvallah.